Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün doğrusal denklemlere giriş yapıyoruz ve ilk konusu birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemleri işleyeceğiz. Evet, denklemler benim en sevdiğim konulardan birisi arkadaşlar. Bakalım, içinde bilinmeyen bulunan ifadelere denklem denir. A ve B gerçek sayı ve x bilinmeyen olmak üzere ax artı b eşittir 0 şeklindeki ifadelere birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler denir. Burada x'in derecesi, x'in kuvveti bize denklemin derecesini veriyor arkadaşlar. X üzeri 1 olduğu için birinci dereceden ve x'ten başka bilinmeyen olmadığı için de birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler ismini alıyor. Denklem çözümü yaparken arkadaşlar bu kurallara dikkat ediyoruz. Bir eşitliğin her iki tarafına aynı sayı eklenir veya çıkartılırsa eşitlik bozulmaz. Bir eşitliğin her iki tarafı aynı sayı ile çarpılır ya da bölünürse eşitlik bozulmaz. Bir eşitliğin her iki tarafının aynı üssü alınırsa eşitlik bozulmaz. Bunlar önemli. Bir örneğimiz var. Hemen örneğimize bakalım. 3x eksi 2 22'ye eşit. Bakıyorum, x'i yalnız bırakmaya çalışıyorum. Denklemi çözmek demek x'i bulmak demektir arkadaşlar. 3x eksi 2 artı 2 eşittir 22 artı 2 yapıyorum. Neden? Çünkü burada eksi 2 var. Bu eksi 2'yi benim yok etmem gerekiyor. Nasıl yok ederim arkadaşlar? Artı 2 ile toplayarak. Toplama işlemine göre tersiyle toplarsam 0 elde ederim. Yani eksi 2'yi artı 2 ile topluyorum. Sol tarafı topladığım için sağ tarafı da toplamam gerekiyor arkadaşlar ki eşitlik bozulmasın. Eşitlik korunsun. Evet, toplarsak burası ne yaptı? Sıfırlandı. 3x 24'e eşit oldu. Şimdi x'in yanında ne var? 3 var. Ne yapıyorum x'in yanındaki sayıyı? Çarpım halinde bulunduğu için karşı tarafa bölü halde gönderiyorum. 24 bölü 3'te neye eşit oldu? 8. Denklemin çözüm kümesi 8'dir. Şu şekilde de yazıyoruz. Evet, aşağıda verilen denklemlerin çözümünü yapınız demiş. Hemen yapalım arkadaşlar. 4x eksi 1 eşittir 47. Ne yapıyoruz? Her iki tarafa artı 1 ekliyoruz ki bu eksi 1'den kurtulalım. Buraya artı 1, buraya artı 1. Zamanla şu şekilde söyleyeceğiz. Daha pratikleşeceğiz. Buradaki eksi 1 karşı tarafa artı 1 olarak gidiyor. İşaret değiştiriyor, taraf değiştiriyor diye söyleyeceğiz. Bunun sebebi aslında her iki tarafa artı 1 eklememizdir arkadaşlar. Evet. 4x oldu burası. Burası da 48 oldu. 47 ile 1'i topladım 48. Şimdi burada kim çarpı 4 var. Her iki tarafı 4'e bölüyoruz.
X buradan ne geldi? 48 bölü 4'ten 12. Yani çözüm kümesinde kim var? 12. 4x eksi 5 eşittir 43. Eksi 5'i karşıya atalım. 4x eşittir 43 artı 5 oldu. 4x eşittir 48 oldu. X yine şöyle şuraya devam edelim. X yine ne geldi arkadaşlar? 12. Buraya bakıyorum şimdi. 8 eksi 6y eşittir 44. Hemen şöyle yapıyorum arkadaşlar. Hatta şuraya doğru uzatalım. Eksi 6y burada duruyor. 44 de burada duruyor. Buradaki artı 8'i karşıya gönderiyorum. Eksi 8 olarak. Eksi 6y eşittir. 44'ten 8 çıkarsa kaç kalacak arkadaşlar? 36 kalacak. Her iki tarafı eksi 6'ya bölüyoruz. Böldüğümüzde y buradan kaç gelecek? 36 bölü 6'dan 6 artı bölü eksiden eksi. Y eşittir eksi 6 geldi. Bir bilinmeyenli rasyonel denklemleri çözerken toplama veya çıkarma yapıyorsak problemlerin paydaları eşit olmalıdır. Çünkü neden? Ben rasyonel sayılarla toplama ve çıkartma işlemi yaparken paydalarını eşitliyorum. Bir rasyonel denklemin paydasını sıfır yapan değer denklemin çözümü olarak alınmaz. Bakın bu çok önemli bir cümle arkadaşlar. Yıldız, yıldız ve yıldız. Evet, şimdi örneğimizi inceleyelim. X bölü 2 artı x bölü 3 5'e eşitmiş arkadaşlar. Burada ne yapıyorum? Paydalarını eşitliyorum. Ortak bir payda ararken biz ne öğrendik? Ekok öğrendik değil mi? En küçük ortak kat. Genelde paydada yazan sayıların ekokunu buluyoruz arkadaşlar. 2 ve 3 aralarında asal oldukları için kaçta eşitlenirler? Çarpımları 6'da eşitlenirler. Şimdi kesri genişletmek ne demek? Hala 8. sınıfa gelmiş. Hala bu konuyu işlerken kesrin genişletmenin ne demek olduğunu bilmeyen arkadaşlar olabilir. Bir kesrin payını ve paydasını aynı sayıyla çarpmaya ben genişletmek, aynı sayıyla bölmeye de sadeleştirmek diyorum arkadaşlar. Burada bu kesri, birinci kesri 3 ile genişletiyoruz. Hem payını hem paydasını çarpmayı lütfen unutmayın. Diğer kesri, ikinci kesrimizi de 2 ile genişletiyoruz. Ne oldu bizim kesirlerimiz? 3x bölü 6 artı 2x bölü 6 oldu. Çok güzel. Paydalarım eşit olduğu için ben artık paylarını toplayabilirim. 3, 2 daha ne yaptı? 5x bölü 6. Ben size bunu şu şekilde göstereceğim. 5x bölü 6 eşittir 5. Şimdi burada ne yapıyorum arkadaşlar? X'i yalnız bırakırken işlem önceliğinin tersine hareket ediyorum arkadaşlar. Ters işlem yapıyorum. Burada bakıyorum çarpma var, bölme var. Ben işlem önceliğinin tersine göre hareket edeceğim. Burada aslında bunlar eşit işlem önceliğine sahip ama önce ne yapacağım arkadaşlar? 6 ile uğraşacağım. 6 ile x bölü halde bulunduğu için 6 karşıya çarpım olarak gider. Yani buraya çarpı gelecek. 5x eşittir 6 kere 5'ten 30 olacak bakın. Burada içler dışlar yapmış. Ben o şekilde yapmadım. Ben size bu şekilde gösterdim.
5x eşittir 30. Ne yapıyorum şimdi? X'in yanındaki sayı çarpım durumunda olduğu için her iki tarafı da 5 ile bölüyorum. Burası 5 ile 5 sadeleşti. 30'u 5'e böldüm. 6, x eşittir 6'yı buldum. Evet, hemen sorularımızı çözelim. Burada x'i bana sormuş. Ne yapıyorum? Bu x bölü 2 burada dursun. X bölü 4'ü bu tarafa atayım. 1 burada dursun. 1 eşittir. X bölü 2 burada duruyordu. Hiç ellemedim. X bölü 4 burada artı halindeydi. Buraya geldi. Eksi oldu. X bölü 4 oldu. Ne yapıyorum? Payda eşitliyorum. Bura şimdi 2 ve 4. En küçük ortak katları, ekokları nedir? 4'tür değil mi? Ne yapıyorduk arkadaşlar ekokta? Biri diğerinin katı ise ekok büyük olan, EBOB küçük olandı. Buradan da EBOB ekoka küçük bir hatırlatma yapalım. 2, 4, 4'te eşitleyeceğim. Yani bunu 2 ile genişleteceğim. Bunu ellemeyeceğim. Şöyle bir ok çizelim. 1 eşittir. Bakın düzenli bir şekilde yazıyorum. Elinizi mutlaka buna alıştırın ki yanlış yapmayasınız. Burası 2x oldu. Eksi x. Ortak payda da yazmak istiyorum. Yine bölü 4 bölü 4 değil. Tek payda da yazacağım. 2x eksi bölü 4 oldu. 1 eşittir. 2x'ten x çıkarsa x kalır. X bölü 4. Buradaki 4'ü karşıya çarpım olarak atıyorum. Ne oldu? X eşittir 4 oldu arkadaşlar. Gelelim B'ye. Burada ne yapıyorum? Burayı 5 ile, burayı 4 ile, burayı da 10 ile genişletiyorum. 20'de eşitliyorum. 5 kere a, 5a bölü 20 artı. Yine ortak payda da yazacağım. 4 kere 2 8a eşittir 10 bölü 20. Bakın bir eşitlik var ve iki tane rasyonel sayı var. Paydaları aynıysa bunları hop sadeleştirdim. 5a 8a daha şunu 13 yazalım. 13a eşittir 10. Her iki tarafı 13'e bölüyorum. A buradan ne geldi? 13'ler sadeleşti. 10 bölü 13 geldi. Evet, yine denklem çözümlerimiz var. Şimdi burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın bununla bunu çarpacağım. Eksi diyeceğim, bunu yazacağım. 3a eksi. Şimdi eksi dediğim için şunu parantez içerisine yazayım ki artı eksi karışmasın. Bölü 3 eşittir 7. Şimdi bu eksiyi içeri dağıtalım. 3a eksi 3a. Burada artı vardı. Artı ile eksi çarptım. Eksi oldu. Bu eksiyle bu eksi çarptım. Artı 1 oldu. Bölü 3 eşittir. Ne vardı? 7. 3a'dan 3a çıktı. 0 kaldı. Burada ne oldu? 1 bölü 3. 1 bölü 3 7'ye eşit mi arkadaşlar? Değil. Böyle bir şeyle karşılaştığımızda diyoruz ki bunu sağlayan herhangi bir değer yok. Çözüm kümesi boş kümedir diyoruz. Şimdi geldik buraya. Bakıyorum paydaları eşit. Yine bu eksi yukarıda olduğu gibi dağıtacağız arkadaşlar. 1 eksi x artı 1 oldu. Bölü x eşittir 1 bölü 5.
Bakıyoruz. Burası ne oldu? 2 eksi x bölü x eşittir 1 bölü 5. Şimdi içler dışlar çarpımı yapıyorum. 5 kere 2 10 eksi 5x eşittir x. Burası eksi 5x'i bu tarafa attım. 6x oldu. Eşittir 10. Her iki tarafı 6'ya böleceğim. Şuradan devam ediyorum. X ne geldi? 10 bölü 6. 2 ile sadeleştiriyorum. Şöyle yapalım. 5 bölü 3 oldu. X eşittir 5 bölü 3. Semih 180 sayfalık romanın bir kısmını okumuştur. Semih'in okuduğu sayfa sayısının geri kalan sayfa sayısına oranı 2 bölü 3'tür. Bakın yazalım. Semih'in okuduğu sayfa sayısı okunan bölü geriye kalan. Geri kalan yazalım. Neymiş? 2 bölü 3'tür. Buna göre Semih'in kaç sayfa okumuştur demiş. Şimdi roman 180 sayfalık. Bir kısmını okudu. Yani x kadar okudu. Geri kalan nedir? 180 eksi x'tir. Bu da neye denkmiş? 2 bölü 3'e. Hop, ne yapıyorum arkadaşlar? İçler dışlar. Bize kaç sayfa okumuştur diye sormuştu. Biz zaten direkt istediği şeye x dedik. Şimdi x ile 3'ü çarptım. 3x eşittir. 2 parantezinde 180 eksi x oldu. Paranteze dağıtalım. 2 çarpı 180 360. 2 ile eksi x çarparsak eksi 2x oldu. Eksi 2x'i hop diğer tarafa atıyorum. 3x artı 2x oldu. 360 yani 5x 360. 360'ı 5'e böleceğim arkadaşlar. Kaç yaptı? 7 kere 5 35 10. 5 kere 2 10. X buradan kaç geldi? 72. Ben direkt zaten istediğim şeye x demiştim. O yüzden cevabımız Bursa. Dinlenme tesisinde mola veren bir kafilenin 5'te 4'ü kahve, geri kalanlar ise çay içmiştir. Şimdi şuraya yazmak istiyorum. 4 bölü 5 kahve, geri kalan dediğine 1 bölü 5. Bu da çay içmiş. Kahve fiyatı 20 liraymış. Çay da 5 liraymış. Kafile toplam 850 TL hesap ödediğine göre kaç kişi çay içmiştir? Şimdi çay içen kişi sayısı 5'te 1. Ben toplamda 5x desem, tamam mı? Kafileye 5x diyorum. 5x'in 5'te 4'ü ne yapacak? 5x çarpı 4 bölü 5 yaparsam 4x olur. Bu arkadaşlar kahve içenler. 4x çarpı 20 lira tanesi ödeme yapacaklar. Burası da 5x çarpı 1 bölü 5'ten 5x'in 5'te 1'inden ne gelecek? X. Çünkü topladığım zaman 4x, x daha bakın 5x yapmalı. Burası da x çarpı 5 oldu parası. Toplam parası burası ne çıktı? 850 TL olmalı. Paraları hesaplıyorum. 4 kere 2 80x.
Artı 5x 850 TL. 85 daha 85x yaptı 850 TL. Her iki tarafı 85'e bölüyorum arkadaşlar. Şu TL'leri şurasında L yapalım. 85 ile 85 sadeleşti. X buradan ne geldi? 10. Şu onu silelim artık. Bizim x dediğimiz şey neydi? Bakın 5x kafilenin tamamı. X kişi kimdi? Çay içenlerdi. Biz direkt bunu bulduk. Cevabımız Bursa. Ali Bey maaşının 4 bölü 15'inin 3 bölü 4'ünü buzdolabı taksidine veriyor. Buzdolabı taksidinin 850 TL olduğu bilindiğine göre Ali Bey'in maaşı kaç TL'dir diyor. Şimdi maaşı X olsun. Maaşını soruyor bana. Maaşının 4 bölü 15'inin 3 bölü 4'ü. Şu çarpmayı buraya yapalım. O birazcık kenarda kaldı. Evet, 15'te 4'ünün 4'te 3'ü. Kimin? Maaşın, X'in, kesirin kesir kadarı ya da doğal sayının kesir kadarını nasıl buluyorum arkadaşlar? Çarparak. Bu neye eşitmiş? Bir takside. Bu da neye eşitmiş? 850'ye. Sadeleştirme yapıyorum. 4 ile 4'ü sadeleştirdim. Mutlaka yapın sadeleştirmenizi ki sonra büyük sayılarla uğraşmayın arkadaşlar. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 5. Burası neye dönüştü? X bölü 5 eşittir 850'ye dönüştü. Bu x'i karşı çarpı halinde atacağım. X eşittir 5 kere 5 25. Elde var 2. 8 kere 5 40. 2 daha 42. Bir de 0 var. 4250 TL maaş alıyormuş Ali Bey. Aşağıda ağırlığı ve kalınlığı önemsenmeyen homojen ve eşit bölmelendirilmiş bir çubuğa aşağıdaki gibi kilogram cinsinden kütleleri üzerinde yazılı olan cisimler asılmış, çubuk C noktasından tavana sabitlenmiştir. Kutuların kilogram cinsinden kütleleri ile kutuların bulunduğu noktanın C noktasına olan yatay uzaklıklarının çarpımları toplamı sağ ve sol taraftaki ayrı ayrı yapılmış ve elde edilen iki toplam birbirine eşit çıkmıştır. Buna göre yapılan işlem aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir diyor. Çok güzel. Burası bir birim. Bakıyorum. 3 burada kaç birim? 2 birim. Yani 3 çarpı 2 artı x 1, 2, 3, 4. 4x eşittir 1, 2, 3. 3 kere 20 yazdım. 3 kere 2 6 artı 4x eşittir 60 olmalı benim denklemim. Bakın çok güzel bir yeni nesil soru arkadaşlar. Diğerleri kazanım sorularıydı. Temel sorulardı. Bu yeni nesil soru. Şıklara bakıyorum. 4x artı 6 60 ile cevabımız Adana. Evet, sorularımızın sonuna geldik arkadaşlar. Bu temeli aslında 7. sınıfta atmış olmamız gerekiyordu. O yüzden 7. sınıfı güzel bir şekilde geçiren arkadaşlar bu derste çok rahat etmişlerdir. Eğer 7'de sıkıntılar yaşıyorsanız, eğer bu dersi tekrar tekrar izlemenizi ve pekiştirmenizi öneririm. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.